Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün Orhanlı'dayız. Autodrom'dayız. Burada arkadaşım Akın, e, kendisinin bir takımı var burada. Her hafta sonu burada antrenman yapıyorlar. Şimdi biraz kendisi bize bunlardan bahsedecek.
Evet. Bu görmüş olduğunuz profesyonel bir Gokart. Ee, bu aracı İstanbul Endurance Cup e, dayanıklılık şampiyonasında kullanıyoruz. Ee, dayanıklılık şampiyonası demek şu oluyor. E, yani bu araçlarla çıkıp piste altı saat boyunca e, dönen bu sene için on iki takım düşünün. E, bu takımlarda e, üçer, dörder, beşer kişilik e, gruplar olarak e, piste çıkıyorlar. E, ve altı saat boyunca değişmeli olarak e, devamlı dönüyorlar. Yani hem insan olarak hem de araç olarak e, çok dayanıklılık isteyen bir spor. E, bu arada e, Prokart, e, bu, bunun dünyadaki e, adı da Prokart. E, bunu, bu araçları kullanmak tabii ki o kadar basit değil. Gelip öncelikle e, bir antrenman yapmanız gerekiyor. E, size önce bir deniyoruz. E, daha sonra bir eğitim veriyoruz. E, siz de eğer almışsanız bu araçlarla sık sık antrenman yapıyorsunuz. Almadıysanız kiralıyorsunuz, yine antrenman yapıyorsunuz. Ve de e, bizim şampiyonamıza katılıyorsunuz. Yılda yedi e, yarış yapılıyor bir sezonda. E, değişik farklı organizasyonlarımız da var ama ben şu anda Prokart'ı anlatıyorum size. E,
Pro-Kart'la Gokart arasında fark nedir?
Prokart'la ne arasında?
Gokart. Yani bizim normal kullandığımız Gokart var işte. Gidiyorsun hafta sonu.
Yani prensipte ikisi de Gokart. E, Prokart dediğim gibi dayanıklılık üzerine e, yapılmış yarışların genel adı. E, yani bu bir Endurance Cup dediğim gibi, başta anlattığım gibi. E, prensipte bu şasilerin e, diğer Gokart yarışlarında kullanılan şasilerden, profesyonel yarışlarda kullanılan şasilerden bir farkı yok. E, sadece motor ve şasi kombinasyonu olarak biraz daha dayanıklı olan şasi ve motorlardan seçilmiştir. Ee, üzerinde on üç beygirlik bir Honda motor var bu araçların. Ee, fakat dünyada tabii yani kırk beygire kadar e, değişik yarışlar düzenleniyor motor olarak. Ama şasiler e, aşağı yukarı benzer özelliklere sahip.
Ee, araçtan sonra biraz daha anlatacağım size. Şimdi aracı yerine alıyorum.
Tamam.
Sen neredeydin demin sana bak. Sizin direksiyon çok rahat ya. İyi olmuş yani, uyumlu. Yok yani, yani he, şeyi güzel. Kombinasyon iyi.
Ama araba şey ya, rahat abi. Çok rahat yani.
Rahat rahat.
Yani bunlara göre çok daha rahat.
Hakikaten rahat. Rahat hakikaten.
Değil mi? Yoksa?
Orada mı yapayım? Şeyde yapalım.
Fark etmez.
Ya da burada da yaparız. Fark etmez.
Piste gidebiliriz.
O zaman şöyle çekelim biraz. Öne önünde yapalım. Biraz anlatayım.
Bu hafta devam edeceksek ön lastikleri değiştirelim.
Sen şey yapınca söyle.
Tamam.
Çekim devam. Peki. Ee, biraz önce sesli motor çalışırken çok net anlatamadım. Ee, İstanbul Endurance Cup e, bir şampiyona. E, bunun bir adı da Prokart. E, Türkiye'de e, dediğim gibi altı saatlik yarışlar yapılıyor. E, bunu, bunun organizasyonu İstanbul Karting ve Otomobil Kulübü o, o tarafından yapılıyor. E, gördüğünüz bu araçlarla e, on üç beygirlik e, yaklaşık dört yüz C C'lik üzerinde motorlarla e, yarışılıyor. E, şu anda bu sene on iki takım katılıyor şeye, e, şampiyonaya. Geçtiğimiz yıllarda biraz daha üstünde ya da biraz daha altında oldu. iki bin beşten beri e, bu organizasyon yapılıyor. E, Prokart aslında en ekonomik motor sporu. Yani çok e, cüzi rakamlarla gelin e, bu tip bir araca sahip olunup e, bir sezon boyunca çok e, şey rakamlarla, uygun rakamlarla böyle bir organizasyona katılabiliyorsunuz. E, yani genel olarak e, böyle.
Tamam. Teşekkürler Akıncığım. Size başarılar diliyorum. Umarım bir dahaki sefere görüşürüz ve birkaç ilgilenen arkadaşlar size katılır.
Yani İnşallah bekliyoruz.